Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Tokat'tan devam ediyoruz. Şimdi Tokat'ın meşhur kesme yufka tatlısını yapacağız. Şimdi de isot patlatması yapacağız.
Bacaklı çorba yapacağım.
Ocak şiş ve germeç tattıracağız size.
Şimdi Tokat'ın meşhur un helvasını yapıyoruz. Leyla teyzeyi bahçede kış hazırlığı yaparken yakaladık. Biberleri topluyor ve biber salçası yapıyor. Kırmızı kapya biberle. Çökelek sündürmesi yapacağız.
Evet.
Tokat'ın meşhur keşkeğini yapıyoruz. Ayva ağaçlarının arasından çok güzel bir bahçeye giriş yaptık. Ve bahçede bizi Ayşe Hanım bekliyor.
Evet, hoş geldiniz.
Hazırlıklarını yapmış.
Evet, yaptık. Biz
Ayva çok olursa kış çetin geçer derler.
evet, kesinlikle. Biz de hamurumuzu falan önceden hazırlıyoruz.
Kışa hazırsınız.
Kışa, kışa hazırız. Bacaklı çorba yapacağım.
Erişteler kesilmiş.
Evet.
Erişteyle yapılıyor.
Evet, erişteyle yapılıyor yumurta.
Bacaklı çorba.
Evet.
Çorbanın bacakları erişte mi?
<laughs> Erişte.
Şurada.
Evet.
Yeşil mercimek görüyorum.
Evet. Tereyağıyla e, tatlandırıyoruz. Kuru soğan, karabiber, pul biber, nanesi, tuz ve kırmızı toz biber kullanıyorum.
Bakırda pişiyor.
Bakırda pişiyor. Lezzeti orada zaten saklı. <laughs> Evet. Ben biraz yağ ekleyeyim.
Tamam. Bakır tenceremize tereyağını attık.
Evet.
Bol tereyağlı.
Evet.
Kış her ne kadar çetin geçerse geçsin.
Evet.
Bu kadar tereyağı yersek üşümeyiz zaten biz kışın.
<laughs> Kesinlikle.
Şimdi soğanları ince ince doğramışız.
Soğanımı da ekliyorum. Evet.
Soğanları ekledik. Soğanları tereyağına kavuruyoruz.
Pembeleşene kadar biraz kavuruyoruz soğanı.
Tamam.
Evet.
Soğanımız kavruldu.
Kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz.
Bu arada az önce malzeme sayarken biz salçayı unutmuştuk.
<laughs>
Hemen salçamız da geldi.
Evet.
Domates salçası.
Domates salçası. Harika olur bizim Tokat.
Ev yapımı.
Evet.
Salçalar da ev yapımı. Hanımlar kendileri yapıyorlar. Şu anda tam mevsimi.
Mevsimi şimdi tam yapılıyor. Taze taze.
Oo.
<laughs> Çok da güzel olur Tokat'ın salçası özellikle.
Salçayla beraber soğanımızı kavurduk.
Evet. Biraz da nane ekliyorum.
Nane. Şimdi sıcak suyumuz geldi. Kaynar su.
Evet.
Suyunu da ben ilave edeyim, siz bana dur deyin.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Karıştıra karıştıra sıcak suyumuzu ekliyoruz.
Evet, karıştı karıştı.
Kaynar su.
Salça yeterli.
Evet, suyumuzu ekledik.
Peki, kaynayacak.
Tamam.
Kaynadıktan sonra
Mercimeklerimizi ekliyoruz. Yeşil mercimek.
evet.
Mercimekleri önceden haşlamıştınız.
Evet. Mercimeği önceden haşlıyoruz.
Önceden haşlanmış mercimeğimizi ekledik. Ve çorbamızın bacaklarını ekliyoruz.
Evet.
Erişteleri ekliyoruz. Bazı yerlerde buna sakığa çarpan da diyorlar.
Evet. Evet.
Ama burada bacaklı.
Evet.
Baharatları ekliyoruz.
Evet.
Tuz.
Tuzunu attım. Biraz toz biber ekliyorum.
Biraz pul biber.
Biraz pul biber ekliyorum.
Biraz da karabiber.
Biraz da karabiber ekledim mi? Tamam.
Tamamdır. Çok da kolay.
Evet. Çok basit bir çorba.
Doyurucu, besleyici.
Evet. Aslında sabahları da içilir bu. Yani kahvaltıda. Evet.
beş dakika bu şekilde kaynayacak.
Evet, kaynayacak zaten.
beş dakika hazır.
Evet, hazır. Mercimeği pişmiş olduğu için hamur da çabuk pişiyor zaten. Onun için hemen kolayca hazırlanan bir çorba.
Elinize sağlık.
<laughs> Lezzetli.
En zor kısmı beş dakika beklemesi.
Evet.
beş dakika dedik ama on dakika geçti.
Evet.
Erişteler iyice pişti.
Evet.
Bacaklı çorbamız hazır.
Hazır şu anda.
Tokat bacaklısı.
Evet, tokat bacaklı çorbası. E, hamur koyarsak eğer eriştelik hamur koyarsak bacaklı çorba, pilavlık bulgur koyarsak köy çorbası oluyor.
Bacaksız oluyor.
Bacaksız oluyor, evet. <laughs> Evet, hemen vereyim ben.
Hadi tadına bakalım Ayşe abla. Bakalım nasıl olmuş Tokat'ın bacaklı çorbası. Bol erişteli, mercimekli, baharatlı, gayet doyurucu. Hemen tadına bakıyorum. Oo, şu güzelliğe bakın. Bol soğanlı, erişteli, mercimekli Tokat'ın bacaklı çorbası. Ben bacaklı çorba deyince paça çorbası içeceğiz gibi düşünmüştüm ama çok farklı bir çorba çıktı karşıma. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, çok güzel olmuş. Özellikle nane kış aylarında doyurucu, besleyici, şifa deposu.
Evet. Şifa deposu, evet.
Bol bol yapıp içelim. Tarifini vermesi bizden, yapıp denemesi sizden. Yapabilirseniz deneyin. Yapamazsanız Tokat'a buyurun. Dünyanın tadı Tokat'tan devam ediyor. Dünyanın tadında Tokat'tan birbirinden lezzetli kahvaltılık tarifler alıyoruz Nazmiye Hanım'dan. Şimdi de isot patlatması yapacağız.
Tokat biberinden tereyağında biber kızartacağım size. Domates soslu.
Hemen başlayalım. Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz tokat biberimiz var küçük küçük.
Hemen gösterelim. Bakın bu biber tokat biberi.
Evet.
Tokat'a özgü.
Domatesimiz var, tuzumuz var, tereyağımız var. Sıvı yağımız var. Bu kadar.
Hemen başlayalım. Tokat biberinin acısı ve tatlısı olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Evet.
Acısı çok acı, tatlısı şeker gibi.
E, aynen.
Ben tatlısını seviyorum.
Tatlısı da çok tatlı. <laughs>
Evet. Biz bugün tatlı kullanıyoruz.
Evet. Şimdi yakalım.
Hemen ocağımızı yakalım.
Yağda kızartacağım.
Tereyağını kızartıyoruz.
Tereyağımız eriyecek. Kızacak birazcık yağımız. Ondan sonra biberlerimizi koyacağız.
Hemen biberimizi koyuyoruz.
Hemen biberlerimizi ekliyoruz. Tokat'ın meşhur isot patlatması. Tereyağında biberlerimizi kızartıyoruz. Kahvaltıların olmazsa olmazı. Çok zengin bir kahvaltı kültürü var Tokat'ın. Tridiyle, bestucuyla, pastırmasıyla, yumurtasıyla. Biraz da sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağımız yanmasın diye. Evet, isotlar patlamaya başladı bakın. Biber patladı.
Evet, biber patladı. Her tarafı kızararaktan çevire çevire biberimizin her tarafını kızartaraktan yapıyoruz.
Oo. İyi kızaracak. Tokat biberi kızarınca patlıyor. Adını da oradan alıyor sanırım.
Evet. İçine tereyağı giriyor. Şimdi birazcık da tuz serpeyim üstüne lezzetlenmesi için. Güzel lezzetlensin.
Hmm. Biberler kızardı.
Biberlerimiz kızardı.
Şimdi kızaran biberleri alıyoruz şimdi tabağımıza.
Şimdi ya, yağımızın üzerine domatesimizi koyuyoruz.
Wow, alev alev.
Olmuş.
<laughs> Üzerine birazcık su.
Birazcık su ekliyoruz sosumuzu. Birazcık da tuzumuzu koyuyoruz. Sosumuzun üzerine domatesimizin. Çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Hemen
Sabahları ben biber kızartmasına bayılırım. Biber kızartması farklı. Isot patlatması olarak geçiyor.
domateslerimiz hazır.
Sosumuz da hazır.
Evet.
Hemen kendi yağ ile beraber üzerine ilave ediyoruz.
Biber. Evet. Afiyet olsun.
İşte Tokat kahvaltılarının vazgeçilmezi isot patlatması hazır. Evet, şimdi tadına bakıyorum izninizle.
Afiyet olsun.
Şöyle mikrofonu ben size vereyim.
Tabii ki.
Önce ekmeğimle sosuna bandıracağım. Çok güzel oldu sosu. Tereyağlı, domatesli. Şöyle birazcık sosuna bandırıyorum. Biberin sapından tutuyorum şu şekilde.
Evet.
Ve afiyetle tadına bakıyorum izninizle.
Afiyetle tadına bakın.
Çok güzel gözüküyor. Mükemmel. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Biz bu güzel kahvaltılıkla kahvaltımızı yapmaya devam edeceğiz. Dünyanın tadı Tokat'tan tüm hızıyla devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.